Benim sağ beynim dişi beynim. Sol beynim eril beynim. Dişilerde dedik dişil enerji eril enerjiden fazla. Yani rahmi olan dişi de dişil enerji eril enerjiden fazla. Bu dişil enerji eğer gerçekten ışığı keşfedilmemiş ve değer görülmemiş bir dişil enerji ise çocukluğunda ailesinden istediği sevgiyi alamamış, kıymeti alamamış, evlenmiş, eşinde görememiş, dışarıda çevrede yaşadığı toplum 3. sınıf toplum, onda bulamamış. Ne yapıyor bu dişil biliyor musunuz? Işığını geri çekiyor. Oo, küçülüyor. Işığını geri çekince başlıyor saçmalamaya. Çünkü senin en kuvvetli bağın, bu sonsuz evrenle, sonsuz güçle kurduğun en kuvvetli bağ o ışık sayesindedir. Dün anlattığım o ışık partikülleri seni bu sonsuz güçle en iyi şekilde bağlar. Sen o DNA'nı ne yaptın? Küçülttün. Aman dedin ya, benim kara bulutum da gitti, topraklara gitti. Kara bulut gitti. Egosuna yenik düştüğü için gitti. Seni değersiz ve kıymetsiz gördüğü için gitti kara bulut. Peki senin ışığın kara buluttan daha önemli değil mi? Senin bağlantını bu sonsuz evrenle, sonsuz güçle bağlantını sen o ışıkla sağlıyorsun. Sen bunun farkında değil misin? O yüzden ne yapacaksın? Kendine dengeli bir ilişki bulacaksın. Hani annelerimiz derler ya, aman kızım sana değer veren biriyle karşılaş. Evet, en önemli şey bu. Bu kadının dünyada değerli olması, değerli görmesi kadar kendini en iyi hissettiği bir durum başka yok. Kendini değerli, tam, bütün gördüğü ve ışığını yansıtabileceği, içinde var olan cevheri ortaya çıkarabileceği ona bir rezonans alanı yaratılması ve oluşturulması lazım. Allah bizi hep öyle erkeklerle karşılaştırsın kadınları. Hadi bakalım şimdi masalı analiz edelim. Ne var? Bir kara bulutumuz var, bir de aynurumuz var. Kara bulut nerede? Hep dışarıda. Aktif, hayatın içinde. Dışarıyı çok iyi biliyor. Ne yapacağını biliyor, hamlelerini biliyor. Benim beynimin sol tarafı. Benim beynimin erkek tarafı. Mantıklı düşünen, analitik düşünen. Dışarıda hayatı, diyorum ya, onlar dışarıdaki hayatın kralı. Biliyorlar ne yapacaklarını.
Ama benim sağ beynim, dişil tarafım, dişil beynim ışığın kendisi. Bu da benim sezgisel yanım. Sezgileri kuvvetli olan yanım. Şimdi bu demek değil ki her kadının sezgileri kuvvetli. Çünkü artık biz de ışıktan çok koptuk. Şimdi ışığıyla bağlantılı olan kadının sezgileri kuvvetli. Ben sezdim deyip de gidip başkalarına küsmeye falan kalkmayın. Bu sezgi olmayabilir. Çoğu zaman zihnin sesi oluyor. Ben ona küstüm çünkü içimden öyle bir ses. Bir kere bu içinden gelen sesin sen, gerçek senden olduğunu nereden biliyorsun? Onunla ne kadar bağlantıdasın? Yani büyük ihtimal o zihninin de sesi olabiliyor. Hemen öyle iç ses, iç ses. Sen dengeye gelmeden öyle iç sesinin gerçek olmasının çok mümkünatı yok. Burada bizim Aynur'umuz ne yaptı? Elleri ışık topu. Değil mi? Kadın dokunduğu her yeri güzelleştirir. 3 parça yemekle de böyle ortaya çok güzel bir sofra kurabilir, yaratabilir. Hepsi de çok lezzetli olabilir eğer isterse. Eğer ellerindeki ışığın farkındaysa. Diyorlar yani sevgini katmış. Herkes o yemeği yapıyor ama sevgisini en çok katan, o yemeği yaparken yemeğin lezzetine odaklanan insan en çok, en güzel yapıyor. Kadın sezgi tarafı karanlıkta yol gösterici. Ne yapıyor? Kara buluta karanlıkta yol gösteriyor. Yani aslında dün masal anlattım ya, ayrıma geldiğinde böyle erkek dışarıda bocaladığında, nereden gideceğini bilemediğinde kadın ona hemen yol gösteriyor, ışık tutuyor. Ve ama bir müddet sonra kadın aynı Prakruti gibi fark edilmek istedi ya. Ben de dedi böyle bir ışık var ama dedi. Ben değil mi? Ben Neşe. Neşe şimdi anlatmaya başladı. Çünkü Neşe artık diyor ki ben de fark edilmek istiyorum. Benim bakış açımda bilinsin istiyorum diyor. Aynı bu arzu. Ama şimdi bunu gerçekleştirecek alan bulamasaydı Neşe fark edilmeyecekti. Ne yapacaktı? Yas tutacaktı, içine kapanacaktı, oturup başkalarını suçlayacaktı. Aman da başkaları da öyle yapıyor işte, ben niye yapamıyorum deyip hırslanacaktı falan filan bir sürü şey. Bu sefer dengesiz bir dişil ortaya çıkacaktı. Dişil dengesizliğinde, dengesizleştiğinde çok büyük bir yıkıcı güç oluyor. Çünkü ışık geri çekilmeye başlıyor, karanlıkta kalıyor. Karanlıkta kalan dişil taraf, sağ beyin sezgilerini yitirmeye başlıyor. Yitirmişiz değil mi sezgilerimizi? Farkındalığımız gitmiş. Her şeyi bilen o saf Prakruti'nin farkındalığı üzerimizde yok.
Yani yavaş yavaş o erkeklerin yarattığı dünyada kendine böyle yer edinmeye çalışan kadın aslında çok yalnız kalmış. Ama bunları bilecek ve bunları görecek. Kadın önce bir kere kendindeki ışığın farkına varacak. Neler yapabilirim, neler üretebilirim? Ben bu ışığı hangi alanlarda, ne şekilde kullanabilirim? Bunu ortaya çıkaracak. Hünerlerini sergileyecek, gösterecek. En çok sevdiği şeyden başlasın. Yapmaktan en çok hoşlandığı şeyden başlasın. Mesela tek tutkusu resim yapmak olan bir kadının bankada çalıştığını düşünün. Ve o tutkuyu sadece hafta sonları gidiyor Busme'ye, orada böyle resim yapıyor ve fark edileyim diye bekliyor. Ama asıl işi bankacılık. Ya şimdi eylem dünyasında diyor ki bu kadın onun hobi. Ama içinden gelen şey o. Sadece resim yapmak. İşte cesaretini toplayıp ne yapmalı? Bir resim atölyesi belki açmalı. Belki bankacılıktan istifa etmeli. Kolay mı? Değil tabii para kazanmak için. Ama benim burada temennim, yani bu eril dünyadan aslında beklentim kadına kendi ışığını gösterecek alanlar yaratması. O zaman bu dünya ışıldar. Ya çünkü ışık barındırıyor kadın. Ellerin böyle aralarında ışıklar var. Bu masallar aslında gerçek. Bunu hayata indirgediğimizde tabii ki buradan böyle ışıklar, ışık hüzmeleri süzülmüyor. Ama var. Ve bu ışık dün anlattığım nedenlerle zaten birbirlerine bağı sağlıyor. DNA'lar arasındaki bağı kuran onlar. Evet. Şimdi sol beyin, eril beyin, sağ beyin, dişi beyin. Benim meditasyona başlamadan önce mesela bu eril ve dişil beyni dengelemek için size birkaç tane nefes egzersizi göstereceğim. Şimdi ellerimi üçüncü göz hizama koyuyorum. Sağ burun kanalımı kapatıyorum. Ve sadece sol burun kanalımdan nefes alıyorum.
3 dakika boyunca bunu tekrarlıyorum. Ne yaptı? Soldan aldığım nefes sağ beyin lobumu dengeye getirmeye, çalıştırmaya çalışıyor. Sonra koydum üçüncü gözüme tekrar. Bu sefer sol burun kanalımı kapattım ve sağdan nefes almaya başladım. Nefesi önce boşaltıyoruz nefes egzersizlerinde, sonra alıyoruz. Evet, sağ burun kanalımdan nefes alıp vermeye başladım. Ve bu da ne yaptı benim? Sol beynimi aktive etti. Şimdi en sonda ne yapacağım? Soldan vereceğim. Sağdan alacağım. Sağdan vereceğim. Soldan alacağım. Soldan vereceğim. Sağdan alacağım. Sağdan vereceğim. Soldan alacağım. Soldan vereceğim. Sağdan alacağım. Sağdan vereceğim. Soldan alacağım. Ve bunu da 3 dakika boyunca tekrarladım. Şimdi sağ beyin harekete geçirdim, soldan aldım. Sol beyin harekete geçirdim, sağdan aldım.